Hayvanlar, hayvanlar söylüyor. Ma.
Uuu diye ses çıkarır. Horoz peki? Horoz peki? Evet arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapacak Mehmet Ali bize?
Hayvanlar, hayvanlar söyleyeceğim.
Hayvanlar söyleyeceksin. Yani hayvanların sesini çıkaracaksın değil mi?
Hı?
Bakalım kaç tane doğru bileceksin, kaç tane yanlış bileceksin. Başlayalım mı?
Hı?
Tamam. Evet. Nereden başlayalım? At ile başlayalım. At nasıl ses çıkarır? Tekrarla. Aferin. Doğru bildin. Eşek nasıl ses çıkarır?
A, I, A, I.
Aferin, bunu da bildin. Ee, kurbağa nasıl ses çıkarır?
Vlak, vlak.
Aferin. Ee, keçi nasıl ses çıkarır?
Ma.
Bunu da bildin. Peki arı nasıl ses çıkarır?
Vız, vız, vız.
Vız vız diye ses çıkarır değil mi? Peki gelelim. Tavuk nasıl ses çıkarır?
Kıt, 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 ka.
Kıt kıt kıdak diye. Peki horoz nasıl ses çıkarır?
Ü, ü, e.
Bunu da bildin. Peki kurt nasıl ses çıkarır?
U.
Nasıl?
U.
Uuu diye ses çıkarır. Horoz peki?
Ü, ü, a.
Devam edelim. Peki inekler nasıl ses çıkarır?
Mu.
Mö diye ses çıkarır. Sonra ne kaldı? Sinek nasıl ses çıkarır? Evet, şimdi yılan nasıl ses çıkarır? Hıs diye değil mi? Civcivler nasıl ses çıkarır?
Tip, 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 tip.
Nasıl? Cik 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 diye ses çıkarır. Hadi bize Ali Baba'nın şarkısını söylemek ister misin? Söyle bakalım.
Ali Baba'nın çiftliği var. Çiftliğinde horozlarına.
Horozlar nasıl ses çıkarır? Sonra devam et Ali Baba'nın şarkısı.
Ali Baba'nın çiftliği var. Çiftliğinde inekler var.
Mö mö.
Diye Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir teknesi var. Çiftliğinde inekleri var.
Mö, mö.
Bir çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın çiftliği var. Çiftliğinde tavukları var.
Kıt kıt kıdak, kıt kıt kıdak.
Bir çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir teknesi var. Çiftliğinde koyunları var.
Me, me.
Bir çiftliğinde Ali Baba, Ali Baba'nın bir teknesi var. Çiftliğinde inekleri var.
Mö, mö.
Bir çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir teknesi var. Çiftliğinde eşekleri var.
A, i, A, i.
Bir Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir teknesi var. Çiftliğinde koyunları var.
Me, me.
Bir çiftliğinde Ali Baba'nın, Ali Baba'nın bir teknesi var. Çiftliğinde
Horozları var. Ü, ürü, ü, ü, ürü diye bağırır. Evet, bugünlük videomuz bu kadar.